Merhaba. Bu videoda zamanla sarkan cildimizin nasıl geri toparlanacağı ve bununla ilgili bir takım kürler paylaşacağım. Genetik faktörler, yaşam şekli ve yanlış beslenmenin etkisiyle yüz bölgemizdeki cildimizde sarkmalar meydana gelebilir. Sarkmanın temel nedeni zaman içerisinde kolajenin ve elastinin azalmasıdır. Vücuttaki ana yapısal proteinlerden biri olan kolajen, cildin temel yapı taşıdır. yirmili yaşlardan itibaren kolajen üretimi her yıl yüzde bir oranında azalmaktadır. Bu azalmayla birlikte elastin de kaybedilmektedir. Elastin, elastik liflerin içinde bir yay gibi sarılıp geri dönen ve cilt gerildikten sonra geri sıçrama etkisini yaratan bir proteindir. Yani cildimizde yeteri kadar elastin varsa deriyi çekip bıraktığımızda eski haline dönecektir. Yaş ilerledikçe kolajen ve elastin azaldığından dolayı cildimizde gevşeklikler, renk solmaları, sarkmalar ve esneklik kaybı ortaya çıkacaktır. Cilt sarkmaları kişiden kişiye değişmektedir. Genetik yapı, güneşe maruz kalma, stres, alkol ve sigara, yanlış beslenme, yaşam tarzı genellikle cilt sarkmalarında etkin bir rol oynamaktadır. Kalıtsal ve biyolojik saatin yanı sıra yaşamsal alışkanlıklarımız, yiyecek veya içecek tercihlerimiz, yeterli su tüketmememiz, güneş ışığına fazla maruz kalmamız veya kimyasallara maruz kalmamız gibi faktörler cildimizi oldukça büyük oranda etkilemektedir. Kilo kaybı, tekrarlayan yüz hareketleri yani mimiklerimiz, kronik stres ve yer çekiminin etkileri de cilt sarkmasına neden olabilmektedir. Şimdi hep birlikte cilt sarkmasını engelleyecek veya cildimizi toparlayacak kürümüze geçelim. Bu kür için kullanacağımız malzemeler hemen hemen her evde bulunan malzemelerdir. Sadece iki malzemeyle hazırlayacağımız bir kürdür. Bunlardan bir tanesi bal, diğeri zerdeçaldır. Bir kahve kaşığı bal içerisine bir çay kaşığı zerdeçal eklemelisiniz.
Ve bunu karıştırarak yüzünüze maske yapmalısınız. Haftada bir defa olmak üzere bu karışımı mutlaka uygulamaya özen göstermelisiniz. Çok kısa bir süre sonra cildinizdeki lekeler azalacaktır, kırışıklıklar giderilecektir ve aynı zamanda cilt sarkmalarından kurtulup sıkı bir cilde sahip olacaksınızdır. Çok eski zamanlarda zerdeçal altın toz diye adlandırılırdı. Antioksidan özellikleri olan bir bitki köküdür. Antibakteriyel ve arındırıcı özellikleri bulunmaktadır. Yüzünüzü kusursuz olarak temizleyecek olan zerdeçal, cildinizi aynı zamanda etkili bir şekilde gerginleştirecektir. Ayrıca biberiyeyi de cilt sıkılaştırma için kullanabilirsiniz. Kan dolaşımını hızlandırması sayesinde cildinizin canlanmasına yardımcı olacaktır. Yulafı ise sıcak su içerisinde kaynatarak tonik olarak kullanabilirsiniz. Hem cildi temizleyecektir hem de sıkılaşmasına yardımcı olacaktır. Lavanta cildinizin hem canlı görünmesini hem de sıkılaşmasını sağlayan oldukça faydalı bir bitkidir. Maske olarak kullanabileceğiniz gibi yağını da edinerek cilt bakımınızda uygulayabilirsiniz. Papatyayı suda demleyerek soğuduktan sonra göz çevreniz ve göz altlarınıza pamuk yardımıyla uygulayabilirsiniz. Bu hem gözaltı kırışıklıklarını azaltacak hem de morlukların düzelmesinde büyük fayda sağlayacaktır. Kabağı pişirerek püre haline getirdiğinizde zeytinyağı veya badem yağı ile karıştırarak sıkılaştırıcı maske olarak kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere anlattığımın dışında cilt için faydalı olan birçok doğal mucize bulunmaktadır. Ancak sizler için birkaç tanesini bu videoda derledim. Bu verdiğim tarifleri evde kendi imkanlarınızla ve düşük bütçeyle hazırlayabilirsiniz. Vermiş olduğum tüm doğal mucize isimleri sıkılaştırıcı özelliği bulunan doğal mucizelerdir. Deneyimlerinizi, görüşlerinizi ve önerilerinizi video altında yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bu soğuk kış günlerinde hayatta kalabilmeleri için sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. Sevgiyle ve hoşça kalın.